Selam, saat 1:30 ve ben bu saatte çok saçma bir fikir ürettim yine. Ve bu fikri yürürlüğe sokmak için sabah beklemedim ve fikri bulduğum anda yapmak istedim. Çünkü ben bunu sabah yapacak olsaydım, sabah bekleseydim büyük ihtimal ben sabah bunu yapma isteğim kalmayacaktı ve ben bu fikri çöpe atacaktım. Yani fikrim şu, video içeriğim şu daha doğrusu. Harry Potter'a bürüneceğiz. Şuraya bir lightning çizeceğiz. Şimşek şimşek çizeceğiz. Saçımızı biraz onun gibi yapacağız. Gözlüğümüzü takacağız. Kıyafetimizi giyineceğiz. Ve kendimizi bir harry Potter sahnesinin içine adapte edeceğiz. Malzemelerimiz burada. Annemden eyeliner tızladım şimdi. Şimdi inşallah ters olmaz. İnşallah doğru yere çiziyoruzdur. İnşallah bu iğrenç şey sivilce yapmaz. Ama önce bir şey çizmek lazım. Tükenmez mükemmez yok mu? Bu arada ben kendime Waverly Büyücülerindeki Selena Gomez'in oynadığı dizideki Selena'nın kardeşinin Justin Russo asasını yaptırmıştım. Marangoz bir tanıdıktan bunu yaptırmıştım. Buna da adını unuttum ama ayakkabı şeysisinin şeyini çıkartıp yapmıştım. Kesin. Neyse işte uğraşmıştım, yapmıştım. Bunu kullanacağız Harry'nin asası için. Bende Harry'nin asası vardı ama Allah bilir ben onu nereye koydum. O yüzden bunu kullanacağız. Harry'nin asasını da ben yapmıştım bu arada. Annemin örgü şişi var ya, mil midir şiş midir uzun. Onu aldım. Üstüne silikonla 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 böyle böyle çok güzel olmuştu. Acaba nerede? Neyse çıkar bir yerden büyük ihtimalle. Şimdi he dur, tükenmez kalem. Hadi ben de tükenmez kalem ne gelsin, ben ders çalışmayan bir adamım. Bir tane buldum, kapağını açık unutmuşum ya. Kapağını açık unutmuşum. Odamdaki tek tükenmez kalemin o da kurumuş büyük ihtimalle. Dur. Bir tane defter adamı tamam. Hallettim. Yazdığın gibi mi oldu? Ne oldu? Oha. Bir tane fotoğrafını açtım ben şimdi buradan. Yani zor bir şey değil abi. Şunu çizeceğim. Şu. Yapıyorum ya. Hadi be aman sileriz maksimum. Ya yeni yazdın. Yazıyorsun işte, mal mısın ya? Abi yüzümde ne kadar kötülük varsa, ne kadar sivilce varsa hepsi görünüyor şu an. Hiç rahat değilim. Sıçarlar. Ben kendim çizeceğim. Direkt gireceğim ya. Umurumda değil şu an. Allah'ım lütfen güzel olsun. Bence gayet iyi oldu. Bak ben yaptım diye demiyorum ama gayet iyi oldu bak. Bitti. Ah bitti. Bu kadardı. <laughs> Videoma geldiğiniz için teşekkür ederim. Ama ben bunu şimdi bir aynadan da bir düzelteyim, geliyorum hemen.
Biraz büyüttüm. Biraz uzattım sadece. Daha iyi oldu. Aynen. Şimdi gözlüğümü alayım. Sonra saçımızı onun gibi bir yapacağız. Bir şekiller, bir şeyler yapacağız. Tam ne kadar toz pislik varsa gözlüğün üstüne gelmiş. Süper oldum ya abi, cosplay desem var, ben her şeyi yapıyorum ya. Sahne falan seçmedik ki bu arada. <laughs> Saçının kısa olduğu bir filminden. Şimdi ne yapmış? Saçı benim saçıma yine burada yakın. Tamam mı? Burayı göz kalemiyle kapatsak da aman daha iyi şu anda. Şimdi almış burayı şuradan çekmiş, tamam mı? Şu şekilde. Ama öyle bir saçı var ki şuradan da ayırmış bak. Şuradan ayırmış. Burayı böyle kabartmış. Kabartmış. Buradan kabartarak indirmiş. Burayı buraya yapıştırmış. Sonra almış buradan tel tel böyle böyle. Onun saçı orada biraz daha uzun tabii benimkinden. Bunu şöyle yapmış. Ben Adana kekosuna döndüm daha çok. Dur belki gözlüğü takınca bir vibe'ın değişir, bir şey olur, bekle. Bir şey değil mi? Benden Harry olur. Benden Harry olur. Şimdi ama bunun giydiği şeylerden bende yok. Beyaz önlük. Ona nasıl bir şey tarifi? Beyaz bir tişört giyeriz. Benim bebeklik kravatlarım olacak lan şurada. Bakamam, oraya açılmıyor çünkü. Oo, her şey offside. Her şey offside ya. Her şeyim offside. Ne yapabiliriz şu anda? Çarşaf atacağız <laughs> elimize. Ama saçımın şu anki temasını bozulmasını istemiyorum. Bence gayet bir Harry oldum yani. Sadece onun seni orada birazcık daha beyaz editle halledeceğiz onu da. Bekle. Önce bir beyaz tişört. Tamam mı? Geliyorum hemen. Ben beyaz tişört giyersem saçım bozulacak. Bir daha yaparız. Şimdi bak, beyaz tişörtü giyebilmem için, yani tam beyaz olması için benim bunu ters giymem gerekiyor. Bakalım absürt duracak mı? Bence absürt olmadı. Bence gayet iyi. Ben bu tişörtü bu şekilde de giyebilirim. Şimdi dur. Saçımızı tekrardan bir yapalım. Dur şimdi. Şimdi dur. Bakın. Öncelikle şu sandalyeyi şuradan çekip benim ayakta bir konuşma yapmam gerekecek. Şimdi şunu söylemek lazım. Benim bulduğum siyah çarşaf lastikli. Altı da mı değiştirsek ki? Siyah kot giyelim. Tam siyah değil ama çok küçüklükten kalma böyle bir şey buldum. Ama dar paça olsa daha iyiydi de neyse, paça gözükmez. Ben şunu gibi giyeyim geliyorum. Şu an üstümüz şöyle bak. Bence bir Harry'e dönüşme gerçekleşiyor gibi. İşte en can alıcı nokta bu. Bak. Lastikli olduğu için vücudu saracak ya bu şimdi. Ama bu hiç hayalimdeki gibi olmadı. Bak bunun böyle olması lazım ama bir sıkıntımız var. Benim <laughs> kolum çıkmıyor ki.
Tamam, okey gibi. Aklıma farklı bir senaryo geldi. Şimdi kolumun çıkması için iki tane farklı siyah tişörtü sadece kollarıma geçirsem. Tamam mı? Dur. Oha, çok zekiyim, dur. Ama siyah tişörtüm yok. Bu bir. Tamam mı? O da şu. Tamam mı? Bak. Şu anda toplam. Buraya bir klips lazım. Siyah maşa yok. Kırmızı maşa aldım. Onun şeyi kırmızı ya, kravatı. Bakın şimdi. Bunu böyle yapacağım. Bunu da böyle yukarıdan şöyle tutturacağım. Böyle. Şu şöyle. Aa, olduk gibi lan. Dur, gözlüğüm nerede? Maşalarıma çok yakından bakmayın. Düşme düşme. Bence gayet iyi bir cosplay oldu. İnşallah video çok uzun olmaz. Şimdi ben kendime video eklemek için yarını beklerim. Yarın bunları tekrardan yaparım diye düşünüyordum ama ben bunları tekrardan yapamam. Yapmam da, uğraşamam, uğraşmam da. O yüzden ne yapacaksak şimdi yapmamız lazım. Şimdi bir sahne seçmemiz lazım ama keşke bunları işte önceden yapayım. Ben malım işte. Cosplay hazırlığı bu kadardı video olarak. Şimdi siz gideceksiniz ve benim Malfoy'la düello sahnemi izleyeceksiniz. Sonra da video bitecek. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sahneyi de beğenirsiniz. Ya da umarım bu sahneyi ben yayınlayabilmişimdir, editleyebilmişimdir. Editlemeye üşenmemişimdir.
Asalar hazır.
Korktun mu Potter?
Senden mi?
Ben 3 deyince rakibi etkisiz hale getirmek için hamle yapın. Sadece o kadar. Burada kaza olmasını istemeyiz. 1, 2.
Evet Stati.